Cansu Dursun, 2010 yılında Akdeniz Üniversitesi Sosyoloji bölümünü kazandım. 2014'te lisanstan mezun oldum. Yüksek lisansımı da Akdeniz Üniversitesi'nde tamamladım. Şu anda doktora eğitimim devam ediyor. Kütüphane ikinci evim gibi. İlk kazandığım yıllardan itibaren aktif olarak kullanıyorum. Kütüphanenin konumu merkezi bir konumda. Kampüsün tüm fakültelerine erişimi yakın. Yeşillikler arasında bir binaya sahip. Kütüphanemiz 3 katlı, orta katta kitap salonu var, okuma salonu. Yeni çalışma alanları açıldı. Ben ilk kazandığımda sadece 2 kat kullanılabiliyorken şimdi 2 bölüme ayrılarak birçok çalışma alanına sahibiz. Kütüphanenin arşivi birinci katta kitaplarımız var. A harfinden başlayarak bir katalog sınıflaması mevcut. İlk kısım felsefe, psikoloji şeklinde başlıyor. Ardından tarih, sosyoloji, hukuk, edebiyat, tıp gibi bölümler, aklınıza gelen tüm bölümlerin kitapları ayrı ayrı kataloglanmış. Sosyoloji bölümüyle ilgili bir kitap bulamadığımızda veri tabanlarımız var mesela. PDF kitap olarak ulaşabiliyoruz. Eğer ki yoksa başka bir üniversiteden bu kitabı isteme olanağımız var. ILL ile isteyebiliyoruz. Birçok kitap zaten her yıl güncellenerek her sene sonunda alınabiliyor, satın alınıyor ve bu alınan kitapları da biz zaten Akdeniz Üniversitesi'nin katalog tarama kısmından, işte kütüphane sisteminden daha doğrusu kütüphanenin ana sayfasından görebiliyoruz. Kütüphanemizde grup çalışma olanaklarına imkan sağlayan yerler mevcut. Burada grup çalışması yapabiliyoruz. Aynı zamanda bir arşiv odamız var. Eski gazeteler, dergiler, belletenler, aklınıza gelebilecek her şeye ulaşmamız mümkün. Dergilerin eski sayılarına, resmi gazeteye, işte belletenlere bu şekilde aktif bir şekilde ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda benim gibi yüksek lisans doktora öğrencileri için çalışabileceğimiz özel tek kişilik çalışma alanları da var. Buralar bilgisayarlı, herkes kendi anahtarıyla açıp girip çıkabildiği sessiz ve sakin bir ortam. Zaten kütüphanenin en üst katında bir köşede ve burada kesinlikle hiçbir ses olmuyor. Sadece klavyenin sesleri duyuluyor.